Tekrar tekrar hoş geldiniz. Bizler neler yapacağız arkadaşlar? Bizler bu yayın üzerinden canlı yayınla şarkılar söyleyeceğiz. Oynak bir şey çaldı. Bu ne, ağlamalı mı? Düşünsene. Uzaktan kumanda.
Giydim elbiseleri, Yamaliyama.
Çok duygusal. Giydim elbiseleri. Allah'ım yaman elbise mi giydim?
Yeni bir sevda ettim, uzaktan kumandalı.
<laughs>
Giydim elbiseleri.
Çarpılma tipi. Adama gerçekten elektrik gelse haberimiz olmayacak. Hey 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 hey. Dumanlar çıkıyormuş hala. Sen de yanında. <laughs> Bak biz de buradayız usta. Babacım hoş geldin. Aga. <laughs> Bir de böyle ağır abi takılacağım diye yamulan tipler var ya. Şşş, acı. Şşş, falan diye. Bir gün birine çok kızmıştım böyle. Ulan adamın son iki harfisin dedim. Adam sağ ol. Aha dedi.
DJ Ozan.